Amerika Birleşik Devletleri, Çin, Rusya ve Türkiye insansız denizaltı üretmek için yarışa girdi. Türk savunma sanayi firması S T M'den bugün yapılan açıklamada, insansız denizaltı üstünde çalışıyoruz denildi. Türkiye on iki adet denizaltı ile Akdeniz'deki en köklü ve sayısal olarak büyük denizaltı filosuna sahiptir. İnsansız denizaltılarla deniz kuvvetleri daha güçlü olacaktır. Su üstü, kara ve hava araçlarını insansız hale getirirken çok büyük engeller yok, su altında ise iletişim sorunları var. Araç suyun derinliklerine indiğinde, yüzey ile iletişimi kaybediyor, bu nedenle işlevsel bir insansız denizaltı üretmek şu an için çok zor. Türk savunma sanayi firması S T M, milli insansız denizaltı üretmek için çalışmaların başladığını açıkladı. Dünyada üretilmesi en zor olan insansız sistemler, denizaltında görev yapanlardır. Bu teknolojiyi tam olarak kullanabilen ülke yok. İnsansız denizaltıya ilk sahip olanların güç dengesini değiştirmesi bekleniyor. Gündemi takip etmek için kanalımıza abone olabilir, bizlere destek verebilirsiniz. Sağlıcakla kalın.